Şimdi içeri gireceğiz.
E.
Gel. <laughs> Yankı onu yalnız.
O. Bak.
<laughs> Bak şimdi bak bak bak. Dur dur. Ananız. Aa! Nereye kaçtın?
Ee. Evet. Oh.
Ananı sikeyim.
Atladı.
Neredesin?
Arkandayım. <laughs>
<laughs> Amına koyayım korktum. Gece olmuş ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Öldürdü beni. Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Öldün mü?
Vur bana.
Kafana vur bir şey.
Vur.
Duvara vur kafanı. Gel elli <laughs> bir şey yap. E, öyle hazırız, ne yapacağız?
Oğlum Half-Life'deki çar gelmiş. Ne yapacağım ben abi? Bakarız sonra, gel. Hızlıca. Ay eyvah, battım ben yine Baran. Öldüm.
Anayın ama. Şu kameranın kalite yalnız baksana. <laughs> Yukarıdaki kamera kalite.
<laughs> Bizi mi çekiyor?
<laughs> Çok piksel amına. Ay motor motor al eline bir şey al. Mo
Ağırlık yap. Ben dumbbell aldım. <laughs> Oğlum şu grafiklere bak.
Az önceki oyundan sonra.
Ha, ona bakacağız yani.
Ya ikimiz de arkamızda dönsek bakayım oynuyor mu?
Oynayacak tabii ki. Mesela ben arkamı döndüğümde.
Ben deneyeyim. O.
Nereye gitti?
Yok oldu o. Yok oldu.
Baran niye bunu denedik? Baran. Oo.
Aha.
Bas bas bas. Dön Fener'e dön.
Deniz feneri.
Fener'e dön.
Ah siktir. Ha, bir şey diyeceğim. Ee, çok korkutucu bir şey çıktı. Bir anda aşırı büyük bir gemi bize çarpabilir biliyor musun? Oğlum amına koyayım.
Abo Baran. Sen böyle bir map hatırlıyor musun? Ben. Ne oluyor lan burada?
Ananı sikeyim. Sağına bak.
Ne olmuş? O ne lan? Bizim büyüğümüz mü?
Ne demek görmedin? Işık balığı geldi.
Nerede oğlum ya?
Üstümüzden geçti ışık balığı, görmedin mi? Isırıyordu bir son anda.
Yo. Bence burası kopacak.
Koparsak beraber kopsun. Yürü. <laughs>
Ananı satayım.
Kır bakayım sen. Ben, ben de arkanı koy, koy, koy.
Oğlum bana bir toz atıyor. Önümü göremiyorum ben.
Öyle çıkayım. Geldi geldi.
Aa bu ne lan? Dabbe mi lan bu?
O Benim telefon çal.
Benim sesim bu arada.
Umarım. Hani <laughs> umuyorum.
Dur bakayım.
Aç kapıyı gidelim ya.
Aa!
Kapı nerede lan?
Baran, Baran.
Daha aklıma gel. <laughs> Biz soldan gittik değil mi direkt?
Oh arka, arka.
Kim?
Arkana bak. Arkana bak. Onun geldi.
Çok sessiz.
Evet. Neden?
Öldüm.
Epik yaptım. Benim
Adam geldi. Çağır.
lan götürdü lan beni.
Oğlum bu çocuğu. Gel buraya. Aşırı büyük bir gemi bize çarpabilir biliyor musun?